Merhabalar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün kıyır kıyır çok lezzetli mısır unlu poğaça tarifim var. Karıştırma kabına yüz elli gram yumuşak tereyağı, iki yumurta, birinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. bir fincan yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket kabartma tozu ve bir tatlı kaşığı tuz da ekleyip karıştırıyorum. iki su bardağı mısır unu ekliyorum. Mısır ununu da iyice karıştırdıktan sonra yavaş yavaş un ilave edip yumuşak bir hamur elde ediyorum. Bir tutam ince doğranmış dereotu da ekleyip iyice karıştırıyorum. Mandalina büyüklüğünde koparıp yuvarlıyorum. Elimle bastırıp içine peynir koyup kapatıyorum. Sizler dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Ayırmış olduğum yumurtanın sarısını üzerlerine sürüp çörek otu ve susam serpiyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında kızarana kadar pişiriyorum. Çok lezzetli, kıyır kıyır bir poğaça oluyor. Mutlaka deneyin. İsterseniz pişirdikten sonra dondurucuda da saklayabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup zili açarsanız tariflerimi kaçırmamış olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.